Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Chrono Trigger'a devam ediyoruz. Ee, en son fabrikada kalmıştık. Buradan ilerliyoruz. Hmm. Up. Evet, buraya geri döndük. Şunlara bir daha dövüşürüz. Ee, bugün Nisan'ın son günü. Yarın bir Mayıs ve tatil. İşçi bayramı kutlu olsun. <laughs> Aslında pek umurumda, umurumda değil işçi bayramı. Sadece tatil olduğu için seviniyorum o kadar. Ee, Luca'nın Ooo. Luca'nın laser beam'i bu robotları bozuyor. Güzel. İyi oldu bu. Ha. Vay. Konye- Conveyor belt'i kapatmayın diyor, yoksa başınız belaya girer diyor. Yani bizi açık açık tehdit ediyor. Buradan bir şeyler olacağını düşünüyorum. Ve bulduk bir şeyler. Midedir. Güzel. Şimdi şurada bir tane kapı vardı. Hatırlarsanız. Oradan bir girelim. Hmm. Bolt Sword. Bolt Sword'u almadık mı ya? Evet, aynısı. Enteresan. Evet, burada ne varmış? <clears throat> Sabi. X A B Y. Ha. Peki bu gerçek hayatta ne işimize yarayacak? <laughs> Liselerde hep böyle soran sivri tipler olur ya. Gerçek hayatta ne işimize yarayacak bunlar? Ebeğin amına yarayacak. Hmm.
O zaman aşağı kattaki e, o uğramadığımız yere gitmemiz lazım. Şöyle gidiyoruz. Şuradan tekrar şuraya dönüyoruz. Burada bir şey var mıydı? Yoktu. Bu ne? Hmm. Buradan da bir şey açılması lazım aslında. Merdiven. Neyse. Öteki tarafla devam edelim. Debugger. Koy çocuğu. Huu. Çarpıyor bizi. Çok tehlikelisiniz. Nasıl öldüreceğimi bilmiyorum size. Şaka maka bayağı level up yaptık fabrikada. Fakat ee, gereğinden fazla uzun sürdü bu çağ. Ee, yaklaşık beş bölümdür gelecekteyiz galiba. Çünkü buraları tamamen unutmuşum. Ne yazık ki. Bak burada da var bir tane. Bir aşağı inelim. Bir aşağıya daha inelim. Ve şuradan gidelim. Başka yer yok çünkü. Maalesef. Evet, burada ne diyor? X A B Y. X A B Y. Woohoo! Buradan giriyoruz. Şuraya geldik. Oh oh, neler oluyor? Wow! Haywire. Yapma la.
Klasik bir son anda kapanma sahnesi. Abo. Hurry. Robotun içinden geçti adamlar. İyi bir şey olmadı roboya. Oha, ne oluyor lan? Hmm. Asansör çalışmıyor. Yukarıya çıkmamız lazım. Burası da kapalı mı? Yapacak bir şey yok mu buralarda? Oh oh. Yine alkalin ve asit. Saz arkadaşlarıyla. Evet, bugün ee, sabahtan sadece üç dersim vardı. Yönetim bilgi sistemleri. Ee, sosyal seçmeli ders. Adam Alzheimer çıktı amına koyayım. Ee, iki hafta önce, yani dersin olduğu son hafta, iki haftadır ders yoktu. Ee, hocayla konuşmuştum. altı haftalık devamsızlığım vardı. Ee, inisiyatif tanıyacaktı bana. Bundan sonra sürekli gelirsen kalmazsın demişti. Ee, ben de geleceğimi söylemiştim bundan sonra sürekli. Ee, bugün ee, ka- kalanların listesini okuyor. Benim ismimi de söyledi. Hocam dedim, konuşmuştuk ya de- dedim. Ha tamam dedi o zaman. Doğru, seninle konuşmuştuk dedi. Ondan sonra e, ders bitince diğer elemanlar hocanın etrafına toplanmış. Baktım birine şey anlatıyor. Bu adam altı haftadır yok, nerede bu adam falan diyor. Hocam dedim, benim yine konuştuk ya. Ha tamam diyor. Dedim amına koyayım, kaç kere konuşacağız ya? Oha, mavi robolar. R sixty-four Y, R sixty-seven Y and R sixty-nine. <laughs> altmış dokuz şakası yapacağım. <laughs> Al amına koyayım arkadaşlarım. Pardon. Buyur. Affirmative. Üzülme lan. <laughs> Aha. Klasik bir Sezercik sahnesi. Aralarını alıp dövüyorlar ya da sikiyorlar da olabilir.
Lütfen durun. Lütfen. Parayı bulacağım, tamam. Oyna köpek. Bunlar da göbek atıyor. Pardon, çok duygusal bir sahneyi piç ettim. Ana çöpe attılar lan. Oo. Mid tonic. Bu savaş biraz zor gibi. Oo. Öldü. Chrono öldü. Revive, revive. Oo. Evet. Ups. Yeter lan. Allah Allah. Adamlar durmuyor amına koyayım ya. La oğlum bir durun durun. Firebird'dan başka bir şansımız yok. Vay. Ha, boku yedik. İyi. Mid tonic. Güzel. Oha. Voleybol oynadılar bize. Bam. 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 beş iki.
Hiperaktif robot bunlar amına koyayım. Ve Firewall işlerini bitirecektir. Robo. Yo, sapasağlam. E, işimiz bitti mi burada? Hmm. Açmadığımız sandık kaldı ya. Ben onu takarım şimdi amına koyayım. Belki geri döneceğizdir. Aa, Marl uyuyor. Hmm. <laughs> Gelecekte ne planlarım var? Makine mühendisliği okumak istiyorum. Pardon. Makine mühendisliği okumak istiyorum. Bizde var öyle robotlardan. Bu da onlardan biri demek ki. İyileştirdiler gördüğünüz gibi. Nasıl iyileştirdikleri <laughs> hakkında hiçbir fikrim yok ama. Hmm. Evet, katılmaya karar verdiler ona. Hayır oğlum ya, yapacak işlerimiz vardı. Ay amına koyayım. Huh. Demek bu kadarmış buradaki işimiz. Ve yine bir L S D tribi. Evet, gizemli bir yere döndük. Uhu. Ne oluyor la burada? Hmm, enteresan. Hmm, End of Time'dayız. Evet, burada bırakalım bugünlük. Ee, ben GeekTheGecko. Bir sonraki Chrono Trigger'da görüşmek üzere.